Hadi oğlum bekliyoruz. Al gel Özge'yi.
Cem aman oğlum. Ters bir şey söylerlerse idare et.
Aman ha, bunlar geçici günler.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Of Allah'ım, şu birkaç günde kavgası patırtısı bir atlatsak.
Atlatırız. Biraz aklını başına toplasa senin oğlun.
Taktın yine çocuğa Şevket.
Taktım evet. Çünkü hakkını bile savunmaktan aciz senin oğlun.
Başlama Şevket. Aa, senin oğlun senin oğlun. Senin de oğlun.
Hı hı.
Melek gibi uyuyor vallahi Nimet. Şuna bak.
Yavaş konuş. Canım. Nasıl dayanırım ben bunun ayrılığına?
Uzağa gitmiyorlar Nimet.
Sebep olanların Allah cezasını versin inşallah. Tez günlere ya Rabbim.
Aman anne, mamasını yerken sakın genzine falan kaçmasın.
Biliyorum kızım, kaç kere söyleyeceksin? Biz de çocuk büyüttük.
Olsun. Birkaç saate kadar döneriz ama ben yine de söyleyeyim. Mamadan sonra gazını mutlaka çıkartmak lazım.
Biliyorum kızım, aa.
Geldiler.
Geldi Allah'ın cezası leylek.
Sakin ol Nimet.
İçim yanıyor Raşit, içim yanıyor. Nasıl sakin olayım?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gidiyor muyuz?
Hazırsan gidelim, annemler aşağıda.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk.
Annenler niye gelmedi?
Babamın vakti yok. Suya hemen bir çocuk odası beğenip ayrılacağız.
Su kim?
İpek su demek istedi Nimet.
Karışma sen, ben sordum.
Hayır efendim, İpek su demek istemedim.
Cem, uzatma.
Biz su diyoruz sadece.
Cem.
Öyle mi?
Öyle efendim.
Neyse anne, bırakalım bu tartışmaları artık lütfen, burama geldi. Acıkırsa maması mutfakta hazırlarsınız.
Hazırlarız efendim, baş üstüne. Kaçıyorsunuz evladım, kaçıyorsunuz, yazık. Biz burada bir çocuk odası yapamaz mıydık size?
Konuşmayayım dedim ama Cem, hakikaten yazık. Hiç yakıştıramadım. Bu ne telaş evladım, kaçar gibi.
Konuşma boşuna Raşit. Dinleyip adam yerine koydukları var mı bizi bak.
Yazıklar olsun.
Raşit, fena oluyorum, tut beni. Dayanamayacağım ben bu ayrılığa Raşit.
Yapma Nimet, aman.
Ah. Gebersin inşallah evladımdan beni ayıran o anası da babası da.
Söyleme öyle Nimet, beddua iyi bir şey değil.
Ah, içim yanıyor Raşit, ederim.
Eyvah, İpek uyandı Nimet, ne yapacağız şimdi?
Ah, ah, canım, dur telaşlanma hemen. Gel, gel kızım sen anneannene, uyandırdık mı seni?
Vah evladım, vah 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 vah.
Oo, sallama Raşit, biberonunu getir çocuğun.
Getireyim hayatım, mutfakta mıydı?
Evet, mutfakta dedik ya salak, kaç kere söyleyeceğiz. Ay dur dur dur, hazırlamak lazım, sen beceremezsin, tut şunu.
Oh, çok şükür. Dede oğlalı ilk defa kucakladık.
Ay dikkat et, düşüreceksin şunu, sıkı tut.
Düşürür müyüm Nimet? Peh! Ee, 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 ee.
Öf, Allah'ım sen bana sabır ver. Hala niye bakıyorsun Mine?
Bakıyorum Şevket, bir dakika.
Makul olalım Mine. Bu beşinci mağaza. Çocuklar da beğendi.
Şevketçim ne sabırsızsın. Böyle şey bir kere alınır.
Yahu bağırtma beni şurada. Kaç yıl yatacak bu çocuk şunun içinde? Çocuklar da tamam diyor. Pişman etme insanı şuraya geldiğimize.
Ne bağırıyorsun Şevket? Duyuyoruz herhalde. Çok ayıp.
Bağır. Asıl senin yaptığın ayıp. Yahu el kadar bebek. Yatsa yatsa şunun içinde iki yıl yatacak. Kendine mi yatak alıyorsun ya? Ya Rabbim Allah'ım.
Hiçbir şey beğenmiyor anne. Nesi var şunun? Aklım kızda. Ne yaptılar acaba?
Annemin vardır böyle manasızlıkları. Efendim? Efendim? Ne? Ağlıyor mu? Annen su çok ağlıyormuş.
Eyvah.
Gittiğimizden beri susmamış.
Anne? Tamam, hemen geliyoruz.
Ne olmuş?
Suyu uyutamamışlar. Hemen gitmemiz lazım.
Verdiniz mi kararınızı çocuklar?
Verdik anne verdik. Tamam bunu alıyoruz.
O kadar işte. Allah Allah.
Çocuklar, şurada da bir takım var, baksaydınız.
Mine daha neye bakacaksın? Bağırtma insanı. Çocuklar vermiş işte kararını. Allah Allah.